Baba süt.
Geldim kızım, geldim.
Akşama taze fasulye yapacağız Rıza, ayıklaman lazım. Aa ama tüh ya, biz fasulyeleri almayı unutmuşuz. Bir zahmet manava gidip alırsın.
Vallahi almasını alırım da ayıklamasını bilmem Nazmiye.
Aa ben sana öğretirim aşkım, aşk olsun, elime mi yapışır?
Ya yenge, bir çay versene ya.
Hı.
Vallahi şu son lokmayı çayla ektireyim.
Ben değil yengesi, bugün çaylar abinden. Hadi canım.
Ben koyarım oğlum, ver.
Dur anne dur sen. Çay koymaya da üşenecek değiliz herhalde. Akşama kadar yaptığımız iş.
Abi demli olsun ha.
Oğlum sen niye abine iş buyuruyorsun ya? Senin işin vakti gelmedi mi? Kalk git hadi.
Doğru söylüyor vallahi. Versene abi, geç kalmayayım şimdi. Boş ver, hiç koyma. Ya da içerim bir çay ya, ne olacak? Koy abi koy, demli olsun. Ya da dur ya dur. Geç kalırım, bir şey olur. Hiç koyma, ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Hadi hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Güle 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 güle.
Ne o? Pes mi edeceksiniz Rıza Bey?
Of Nazmiye. Bırak çocuk kahvaltısını yapsın ya. Sonra ne edecekse ne dersin.
Doydum anne ben doydum. Ha burama kadar doydum.
Yiğidim. Rıza, bu masanın toplanması lazım yalnız. Gel gel topla bak, melekler başında ağlar sonra. Hem bozulur bunlar, hadi. Hey maşallah ya.
Oh, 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 oh. Cennet vallahi cennet, cennet, cennet. Cennet. Ver bakayım.
Yo baba ben taşırım.
Olmaz olmaz, ver, ver, ver.
Emin misin?
Eminim ya, iyiyim ben ben. Önce bir fotoğrafımızı çekelim, koyalım. Gelmeyenler de utansın bakalım. Gel oğlum Hüseyin sen de gel şöyle gel. Heh.
Çevirelim kamerayı da.
Tamam. Eh, güzel çıktık be.
Güzel oldu.
Hadi bakalım. Hüseyin evladım sen de git, ben seni arayacağım.
Şimdi nedir plan? Tam olarak ne yapıyoruz? Yani ona göre bilelim de hızlıca işte vakitlice döneriz.
Oo.
Ne yapıyorsun ya?
Kampa geldik oğlum işte. Kamp yerimizi tespit edeceğiz. Çadırımızı kuracağız, ateşimizi yakacağız. Hadi bakalım.
Öyle çadır kurmalara hiç girmeyelim bence. İşte sandviçimizi yiyelim. Ee, hava kararmadan döneriz artık.
Yo, ben buraya kamp yapmaya geldim, kampımı yapacağım. Hadi bakalım indirin eşyaları, indirin. Sen de kocana yardım et evladım. Hadi.
Peki.
Ah ne güzel be.
Ah, cennete geldik, cennet, cennet.
Kerem o kadar belli etmese miydin acaba? Bence sen Volkan'ı ara de ki biz akşam gelemiyoruz. Yani Muhsin babanın hiç dönmeye niyeti yok. Bir de baksana çok mutlu.
Ya evet şimdi tamam hevesini alsın ama döneriz. Söz verdik o kadar.
Kerem, çalı çırpı lazım ateş için.
Tamam babacığım tamam. <laughs> İyice oymak beyi oldu. Hadi alalım şunları. Sen de fazla uzaklaşma ha. Arayacağım. Peki Kerem Bey.
Oo Erkut, hoş geldin. Otursana.
Hoş bulduk. Oturayım. Heh.
Gördün mü bak, yine şirkette buluştuk.
Evet ya vallahi öyle oldu. Hayal gibi ya resmen. İşe yeniden başlayacağım için o kadar mutluyum ki. Ya böyle ayıp olmasa kalkıp cap diye öpeceğim seni. Hayır tabii yapmam öyle bir şey de. Yani çok mutluyum ya, çok sağ ol vallahi.
Yok canım, bu kadar sevinecek ne yaptım? Küçücük bir şey, aşk olsun.
Yok canım öyle deme ya. Yani senin yaptığını eniştem yapmadı bana. Ayşe de sen zaten. Onun keyfi yerinde. Diziler miziler imza üstüne imza atıyor.
Nasıl? Ayşe diziye mi başlıyor? E hiç haberim olmadı.
Ya bunu söylememem gerekiyordu benim ya. Kerem bile bilmiyor daha biliyor musun? Yani bu sır ağzımdan kaçtı, aramızda kalsın ne olursun.
Merak etme, söyler miyim hiç? Biz arkadaşız sonuçta.
Evet, sağ ol.
Yalnız çok sevindim Ayşe için. E nasıl? İyi bir iş mi bari?
Kerem sen de şuradakileri mi toplasan? Yardım mı etsen mesela bana? Hadi bak şunları al.
Ah baba. Yaşlandıkça gitgide inatlaşıyor. Hayır Volkan'a söz vermemiş olsak tamam da geleceğiz diye söz verdik o kadar.
Ya insanlar verdiği sözü her zaman tutamayabilir. Ya insanlık hali sonuçta eminim anlayacaktır.
Olur mu öyle şey? Bir insanı verdiği sözü tutup tutamadığından yapamasa da en azından denemiş olmasından tanırsın. Mesela ben bir daha çapkınlık yapmayacağım diye söz verdim. Yaptım mı? Hayır. Al. Al sana yardım ediyorum al. Ah! Ah!
Kerem ne oldu? Ne oldu?
Of, çok kötü yarıldı.
Getir bir bakayım.
Çok acıyor ama.
Tamam bir bakayım.
Kerem küçücük bir kıymık bir şey olmaz. Ben de böcek ısırdı sandım ya, aklımı çıkarttın.
Acıyor diyorum kızım, yalan mı söylüyorum? Bırak.
Yalan söylüyor mu dedim ben şimdi sana. Acıyordur yani, acıması çok normal. O küçük yaralar daha çok acıtır hatta vallahi. Getir bakayım ben bir.
Ne yapacaksın?
Dur, dur bir kasma kendini. Kerem bir kasma.
Şu an daha bir gerildim ama bir dakika.
Bak gerilme. Bana güven, tamam mı? Eğer ben bunu çıkartmaya çalışırken elini bir anda çekersen çok daha kötü olur. İki katı acır elin. Sızısından uyuyamazsın gece. Güven bana.
Güveniyorum.
Bak şimdi. Bunu şöyle önce biraz ittirmek.
Ne yapıyorsun?
Kerem böyle alınıyor. Bir dur. İttirmek lazım. Bir dakika. Heh. Bu.
Bayağı da büyükmüş ha.
Ha bayağı büyükmüş ama yaşayacaksın Kerem.
Ama rahatladı gerçekten.
İyi öyle geçer o.
Sağ ol.
Sen bir kızardın mı Kerem bakayım? Ateşin falan da yok. Ne oldu birden kızarıverdin böyle?
Yo, niye? Kızardın mı?
Niye bilmem. Kızardın sanki biraz. Hadi bana yardım et diyeceğim. Yardım etme, eline kıymık batar.
Peki.
Sen şey yap, elini cebine sok. Dolaş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?